Şimdi Gökhan topu kazandı. Gökhan kaleye vurdu. Yandan dışarıda.
Savaş. Araya doğru çok güzel bir pas, bir şut, kaleci ikinci pozisyon. Savunmaya çarptı. İbrahim ve gol! Eren pası Hüseyin vurdu, Hüseyin kaleci başarılı. Savaş içeri doğru, Harun bıraktı orada. Emre. Emre çekti sağına. Pasını da aktardı İsmail. Tekrar Emre'ye doğru. Emre bıraktı. Bir gol daha geldi orada Emre. Muhammed arkaya doğru gönderdi. Savaş! Şimdi Mert pasını aktardı tekrar Muhammed içeri doğru çevirdi Harun. Düzeltiyorum. Harun bıraktı. Savaş. Tekrar Harun'a doğru. Harun vurdu. Gökhan. Emre. Emre vurdu ve gol geldi. Eren. Ve Sama etkili bir top gelmedi Fatih'ten. Bu arada gol geçerli mi? Hayır diyor hakem. Evet, anlaşmazlık top kaybı getirdi şimdi Muhammed. Muhammed vurdu. Gol kaçtı. Harun. Harun vurdu. Savunma ikinci pozisyon, yine savunmada başarılı. Hüseyin çok iyi sıyrıldı orada. Hüseyin pasını da aktardı. Gökhan çalımını attı. Pozisyon kayboldu. Direkt ikinci pozisyon. Olmuyor. Neler yaşandı? Attı. Pozisyon kayboldu. Direkt ikinci pozisyon. Olmuyor. Neler yaşandı ve gol! Karambolde Ertuğrul topu ağlara gönderdi. Eren Balata öne geçiyor dört üç. Şimdi var kontrolü yapılacak. Gökhan topu aldı. Gökhan sağ ayakla vurdu. Kaleyi bulamıyor. Takım arkadaşları defansta kalmışlardı. Şimdi Harun. Harun bıraktı Hasan'a. Hasan içeri doğru doldurdu. Ve gol! Ertuğrul. Harun şimdi topu kazandı. Harun aktardı Muhammed'e. Muhammed kaleye vurdu ve gol! Evet, Gökhan. Emre. Emre. Emre vurdu, kaleci çok iyi çıkarttı Murat. Kale atışıyla başladı. Hasan çevirdi içeri doğru. Orada kalender topu kornere toka. İçeri doğru orada.
Yine topu Hasan'ın önünde kalıyor. Hasan kaleye vurdu. İsmail dokundu. Şimdi Emre. Emre çok hızlı. Emre kaleye vurdu. Savunma başarılı. İkinci pozisyon. Muhammed müdahale yaptı orada.